Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saat 5'i 43 geçiyor. Uzun zamandır arkadaşlar günlük vlog atmıyordum. Ya dedim ki bir değişiklik olsun. Günlük vlog bugün dolu dolu geçecek. Odamın hali de bu şekilde arkadaşlar. Selpak neden burada var? Neyse, bunu izaha gerek yok. Orada yani. Şurada da fabrikası var arkadaşlar. Lazımsa gönderebilirim. Bugün arkadaşlar şimdi bir duşa gireceğim. Ali'lere gideceğiz. Ali'nin evine motosiklet sokacağız. Ondan sonra arabayla gideceğim. Çünkü saat 6. Bu saatte motoru çalıştırırsam gerçekten şöyle kallavi küfürler yiyebilirim sabah sabah. O yüzden hiç gerek yok. Ya motor öyle bir yerde ki çıkmaz sokakta. O yüzden daha güvenli olsun diye oraya koydum. Oraya koyuyorum daha doğrusu evimin önünde. O yüzden gerek yok motoru çıkartmaya. Haydi duşa girelim. Ondan sonra da yola çıkalım. Umarım videoya hoşunuza gider. Eğer ki böyle vlog tarzı da videolar isterseniz bir cenabetin günü nasılmış izleyeceksiniz. Haydi. Hep Instagram'dan izliyorsunuz. <laughs> Bir de bakayım YouTube'a atayım. Bugün başımıza ne olaylar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldum? Saatler olsun da alırım. Burası da benim soyunma kabinim arkadaşlar. Kıyafetlerim. Burada da fındıklar. Fındıkçılar. Seversiniz. Yiyeyim mi? Oh. Daha hiç yemedim ha. Bakayım tadı nasılmış. Oh, lokum. Bizim köyün fındığıdır diye demiyorum. Gerçekten mükemmel. Satılık. Kilo 5 lira. Bizim yadigar da burada. Oh. Huh. Enjeksiyonda ve bujisinde bir yerinde bir sıkıntı var. Marş almıyor. <laughs> Sadece marşta sıkıntı var. Bakımlarını da daha dün yaptım ya. Yağı değişti, filtreleri değişti komple. Kuşlar nereye sıçtınız oğlum siz ya? Silecek suyumuz da çalışmıyor zaten. Haydi yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı da aldık. Kuntrekale'ye de aldım. Abi şöyle poğaçacıları bayılıyorum. Bu arada ben küçükken Fatih'te oturuyordum. Şu ileride, bir kilometre ileride. Buranın poğaçaları gibi poğaça yok abi İstanbul'da. Oğlum netle lan. He, doğru açıda tutmak lazım. Ha, seni gidi seni topal. Ulan topal bendim, pardon. Kontrek kamera.
Anasını sattığımın yolu git git bitmiyor. Allah'tan trafik yoktu. Ben buna var ya gündüz hayatta gelmem. Ulan biz çağırsak o gelmez ama biz gidiyoruz. Aşağı geliyor bak maymun. Hele tipe baba baba baba. Hele baba baba baba. Oo.
Kilo mu almışım?
Evet.
Hadi lan oradan.
<laughs> Herkes bana diyor, ben de millete diyorum.
Sağdan sokamazsın. Kapanacak şimdi. Neyse sağdan git ama.
Kapanacak. <laughs> Olmaz oğlum. O da kapansın. Bugünün cenabetliği de o deriz. Buradan nasıl sokamam ben? Ben buradan sokmuştum bir kere.
Vlog çekiyorsun. Gece 4'te konuşuyorduk. Sabahın 6'sı adam yanıma geldi. Deli mi?
Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Hep moto vlog, köy vlog.
Lan benim motorun önüne motor koymuşlar. Lan şurada önünü kapamış. Ben nasıl çıkaracağım motoru oradan? Bir de dayamış. Neyse.
Sen oradan o motoru çıkartamıyorsan kendine motorcuyum deme. Arkadaşlar Kuntrek Ali'nin motoru modifiye de yapmışsın kardeşim. Çek bakayım yakışacak mı?
R25'i vardı zamanında.
Keşke benim olsa.
Kanka ona sen bindin şu an tüm süspansiyon ayarı bozuldu.
Yağlamak lazım. Arkamda olsun.
Ne yapıyorsun abi? Evimin kaçıncı katta oğlum motoru soldan bindin sağdan iniyorsun. Ben hiçbir şey anlamadım.
Ayağımı yüklenmemek için.
Ha.
Canım hadi çıkalım.
Evde görüşürüz. Boyumu uzatmanın taktiğini buldum o yüzden.
Gel.
Onu göstereceğim.
Tam olarak omzuma geliyorsun.
Nasıl? Şuramdayım değil mi? Yani şurası aslında değil mi?
Oha oha.
Lan tamam çenen.
<laughs> Saçlarını.
<laughs> Hayır saçtan bak. Hayır.
Ali neredesin Ali?
Hayır bir dakika.
<laughs> Ali neredesin? Arkadaşlar eve bakın. İşte daha değil yok oğlum, böyle dağınıkken ben doğal olacak.
Dur dur. Daha değil. Yok.
Bu video doğal kardeşim.
Şimdi. Arkadaşlar.
Bu video günlük vlog kardeşim. İşte YouTuber evi. Malzemeleri geliştirmişsin ha. Her gittiğimde bak televizyon da almış arkadaşlar. Parayı bulmuş. Oo, raf da <laughs> dizmiş oraya.
Ya televizyonun ama özelliği var. Bak.
Ananı satayım.
Bak şimdi bak bek.
Gizli kamera mı döşedin buralara?
Kanka onlar sensör bak.
Oo, mont da almış oğlum. Daha iyi. Hele şunun tipe bakın arkadaşlar.
Ne diyorsunuz arkadaşlar ya?
Oğlum telif yemek dur müziği.
Telif yeme lan. <laughs>
<laughs> Manyağa bak, müziksiz ne oluyor ana?
Müziksiz nasıl kesiyorum lan ben bunu?
<laughs> Hele bir de ben oynayayım bakayım.
Instagram adresi aşağıdadır.
Arkadaşlar saati 5 lira.
<laughs> Mermi var orada ama silahım var mı bilmiyorum.
Mermi var, silah yok.
Aa yaratık.
Nereye gidiyorsun? Bu ne?
Kanka o sana saldırıyor, ona gitme.
Bana sal oğlum.
Kanka <laughs> saldıracak. Dur dur. Dur. Ortaya geç. Gel.
Nereye gitti o?
Elini yumruk yap. Aa!
Ya!
<laughs> Yumruk vur kafasına vur. Kafasına vur. <laughs> Öldür tam.
Ameliyatını gibi yattı yere.
<laughs>
Ya oğlum beni bir ortaya al, ben
Dur oğlum. Açtım dur bir. Dur.
lan ödümü kopart.
Bir de havaya kaldır kafasından tutup onu.
Ulan arkadaş böyle bir oyun yok arkadaşlar.
Kanka asansör bozuk herhalde. <laughs> Kanka. Oğlum atlama lan. İsmail gitme.
Kanka bassam kırılır mı?
Kırılmaz.
Oy.
Taşır kanka seni.
Korkanın çocuğu olmaz ama.
Seni taşımayabilir ha.
Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Ananı avradını satayım. Oha! Ananı avradını.
Nasıl?
Oy çok güzeldi. Of al şunu, oynamıyorum daha ya. Arkadaşlar artık canım kalmadı benim herhalde. Yine ölmedik. Gün geçmiyor ki cenabetlikler peşimizi bırak. Aslında biraz hayvanlık yaptım.
Video çekiyorduk. Dedim ki kendi video girişini yapar mısın? Koltuğa zıplayarak atladı. Son durum bu.
Sonuç bu arkadaşlar, kırıldı. <laughs> Onu da göster kardeşim.
Yeni ayaklık. Yeni ayaklık alacağım. Video masrafımız eksi.
Geçmiş olsun. Ben bundan sonra evden dışarı çıkmayacağım ya.
Lan evde dursan ev deprem olur.
Kırılacak bir şey yok değil mi?
Kırılacak.
Sandalye.
Merhaba arkadaşlar, ben amaçsız. Burada kırılıyor kanka. Şurada kırıldı şu an. Ne yapıyorsun oğlum?
Normal kanka. <laughs> Göbeği büyüttük. Evet arkadaşlar, Ali'nin işleri sanki kış kampına giriyor kontrek, eve motosiklet sokacakmış. Bu delirmiş ya. Ayakkabısı da 15 santim. Arkadaşlar arabayı yıkatsak mı ya? Yıkama işine Küçük Burjuvalı'nın oraya gideriz. Buradan zaten 20 kilometre yakın diyeceğim. Yuh diyeceksiniz. Yani yol üstü. Benim evimin o taraf. Bizim bu arada bu kontrek ne yapmış? Bir şeyler almış. Onları iade etmeye gidiyoruz.
Fazla ampul aldım arkadaşlar. Tanesi 20 lira, 40 lira cebime gire girecek şimdi. Ay. Aa, ne oluyor lan?
Bir şey yok. Ufak bir kaza arkadaşlar. Evet izliyoruz arkadaşlar. Bence almayacak yeri. Nereymiş burası? Doğa Elektrik. Yakın oturan var mı buraya? Abi bana para ver. Abi bana 1 lira ver abi. Abi ne kuruş ver.
Dışım seni yakar, içim beni yakar.
Hadi bakayım. Göster bak.
Niye iade edemeyeceğimi düşünüyorsun?
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Biliyorsunuz ki ne. Arabamızın da bir ton masrafı var. Tamponu vurduk. Arkayı düzelttireceğiz. Modifiyesini falan yaptıracağız. Bunların hepsi de bir maliyet. Gelin bu parayı Binomo ile kazanalım. Evet arkadaşlar, Binomo uygulamamıza girdik. Burada grafiğin hareketini görüyorsunuz. Gerçek hesabımda şu an 3966 TL var. Yatırım ben 200 TL olarak yapacağım. Grafiğin aşağısına mı yukarısına mı bassam? Ben yukarı gideceğini varsayıyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şu sarı çizginin üstünde bitirmesi gerekiyor.
Ve hadi lan ve işte bu arkadaşlar. Direkt 260 TL gerçek hesabıma da geçti. Siz de hemen açıklama kısmındaki linkten Binomo'ya gidebilir. 1000 dolar demo hesabınızı alarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca 7/24 canlı destek ve turnuvalardan da faydalanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Haydi videoya geçelim. Kardeşim bu A101'in nasıl bir özelliği var?
Bak.
Şimdi markete geldik arkadaşlar.
Sağda solda A101 var.
Burada da A101 var. Burada da A101 var.
Ortasında dönerci var.
Burada da dönerci var.
Ama ikisi birleşik.
<laughs> Bunu yapan mimar kör olmuş mu?
<laughs> Olmuştur.
<laughs> Bu arada okula başlayacak kardeşlerimizin için şöyle fiyat bilgileri alalım. Kalem arkadaşlar 10 tanesi 2.95. Yok 8 adet. 2 tane adetten kaçmışlar. Eğer paranız pok, kurşun uçlu kalem istiyorsanız jel kalem. Yok bunun fiyatı yazmıyor, bunu bilmiyorum. Jel 2.25. Boya kalemleri 5.95. Bayağı pahalı.
Ya abi sen ne anlatıyorsun ya?
Kanka şimdi millet okula başlayacak.
<laughs>
Burayı ileri sarabilirsiniz. Defterler 10 lira. Pahalı. Ben bunun iki katını telli.
Ana ben 3 liraya...
Keşke ama okul açılsın Pali. Nerede açılacak? Hiç biraz zor.
Değil mi abla? Doğru söylüyorsun.
Evet vallahi biraz zor. Böyle gitse zor. Başını almış gidiyor. Ne oldu?
Aynen bak.
Arkadaşlar arasında gizlenen dönerciyi gösteriyoruz. Burada dönerci var.
Dönerci burası. <laughs>
Burayı açarsak döner yiyebiliriz.
Şuradan duvara vur bakayım. <laughs> Kim o?
Dönerci. Arkadaşlar kazık mı yedim?
Ne aldın?
Kazık mı yedim bilmiyorum ama çok güzel bir indirimden faydalandım.
Oo.
Diyor ki 10 TL ve üzeri alışveriş yapanlara bu sadece 10 lira.
Kardeşim. Çok güzel kardeşim. Teşekkürler.
Bitleri al.
Yok ben bitter sevmiyorum gerçekten.
Bitleri al. Bitleri al.
Bitter sevmiyorum.
Bitleri ben de sevmiyorum. Ver onu.
<laughs> Yok. <laughs> Bitter niye aldın o zaman? <laughs>
Lan içinde pakette veriyorlar. Ben bitter yemem. Bitleri al.
Ben de yemem gerçekten.
Bitlerini al.
Kaç para tuttu kardeşim?
31 TL.
<laughs> 31.
31 TL 5 kuruş.
Uğurlu sayım kanka. Hadi yemek yemeye geçelim.
Al bunu da.
Arkadaşlar pilavımızı da yedik.
Bay Pilav öneriyoruz 10 numara.
Maşallah. Harbiden güzelmiş ha. Un kapanı pilavcısına taş çıkartır. <laughs> Meşhur pilavcılara taş çıkar.
<laughs>
Harbi güzel yapmış ha.
Bedava yemedik bu arada.
Aynen story karşılığı yemedik.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bu deli ve ben de bu işe ortak oldum. Soktuk.
Bir çılgın ve bir amaçsız yan yana gelmemeliydi.
<laughs> Sonuç bu.
Evde motor var bak. <laughs>
Bir de evde yıkamaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Bıktık ya. Bıktık ya. Saat inanmazsınız 2'yi çeyrek geçiyor. Bir saat bir adam yıkanır mı?
Bir saat yıka...
Ya yaklaşma kardeşim. Vazelin sürmüş bir de manyak montuna.
Arkadaşlar deri cekete biri yazmıştı vazelin sürün bakım oluyor diye. Ben de vazelin sürdüm, temizledim ceketimi. Şimdi ellenmiyor.
Kardeşim şu motorunu çıkar artık, şu yıkamacıya gidelim.
Tamam.
Bak harbi diyorum delleniyorum. Yeter artık şu evden bir insan. Ulan makyaj yapsa diyeceğim tamam. Hadi ölüyor. <laughs> Boyu da yetmiyor. Ali'nin evine 1000 RR'ı sokalım diyorsanız bu videoya 15.000 like istiyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Gerçekten haftada bir böyle değişik tarzlarda vloglar istiyorsanız gömçürün abi beğeni tuşuna. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Kuntrek'le bu şekilde gidiyoruz. Öndeki Ali, bir tampon yapalım mı? Müzik açayım mı sana?
Olur.
Ve yanımda arkadaşlar Ali var. Küçük Burjuvazi'den tanırsınız.
Hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk. Şöyle kuntrekçe bir yıkama açtılar. Bugün test ediyoruz kardeşim. 10 üzerinden puan vereceğim. 3 aydır yıkanmayan arabayı yıkayacaksınız.
Senin arabanı mı yıkayacağız?
İşiniz zor.
Bakalım nasıl olacak.
Aa, Kuntrek Emirhan da burada. Oy, arabayı çektik buraya. Burada hangi işlemler uygulanıyor ustacığım? <laughs> Emirhan Bey utandı. Kameralara alışkın değil tabii çalışanların.
Kanka burada ilk önce aynen tabii.
Aslında alışkın olması lazım.
Burada kurulama alanımız küçük burjuvazi grafitisinden anladığınız üzere.
Bu arada yıkamanız hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben inşallah bileydim hafta sonu gelmezdim kanka.
Aynen hafta sonu kanka 150'ye yakın araç geliyor biliyorsun. Bazen 200'e dayanıyor. O yüzden çok yoğun oluyoruz. Burada arkadaşımız torpido sütüyle ilk önce temizliyor. Diyecekler aracın dışını yıkamadan neden? Yıkama yoğun olduğu için ilk önce burada kuruluyoruz, temizliyoruz. Ardından oraya alıyoruz. Bunu yoğun günlerde aynen zamandan kazanmak için, müşterileri bekletmemek için.
Zamandan kazanmak için.
Bizde de Domino's Pizza usulünde yarım saatte tüm araçları gönderme sistemi var.
Yerler bile kumlu. Kilyos'un sahilinin kumları. Ali uyuyor arkadaşlar. Bu İzmir'e gittiğim zaman sabah beni çok fena bir şekilde uyandırmıştı. Dur ona bir hainlik yapalım. Ufaktan bir su dökeceğim kafasına. Şeref. Hatırlıyor musun lan İzmir'de beni uyandırmıştın? Elektroşokla hatırladın mı? Aylardır bant izlerimiz vardı burada. Bunlar çıkmadı. Şuraya aldık. Şimdi burayı da kameraya da göstermek için çekeyim dedim. Kamera şarjım bitme be. Bu nasıl bir madde ya? Kanka bu içiliyor mu? Alkolmüş bu arada.
İçiyor kanka, kör oluyorsun.
Kanka tamponu hiç ellemene gerek yok. Şuraya alalım tamam. Evet arkadaşlar, kameranın şarjı bitmek üzere. Sağ olsunlar.
Bu araba bu kadar yapılırdı. Yani bunun ötesi olmaz. Tampona hiç dokunmadık bile tamponu değiştireceği için. Zaten tampon yamulmuş.
Evet arkadaşlar, önceki hali ve sonraki hali, bu bantlar bayağı bir zor çıktı. Hiç dedim tampona girmeyin. Şuralar çıksın yeter. Bantlar bayağı bir iz yapmış.
Olduğu kadar kanka bu saatten sonra.
Olmadığı kadar. Teşekkür ederim.
Yaptıktan sonra bu kadar.
O zaman videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım günlük vlogu sevmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Ben arabanı tanıyamadım bu arada. Çok güzel olmuş.
Teşekkürler canım.